Kilimli ilçesine bağlı Cumhuriyet Halk Partili Çatalağzı Belediyesi'ne iki kişi tarafından yapılan baltalı saldırı sonrası Belediye Başkanı Adnan Akgün konuştu. Saldırıyı gerçekleştiren Eşref Ç. ve Muhammed Ö isimli şahısların cezaevine gönderilmelerinin ardından ailelerinin şikayeti geri alması anlamında görüştükleri iddiasına Başkan Akgün cevap verdi. Akgün, "Belediyemize saldıran bu iki genci ben tanımıyorum. Ailelerini tanıyorum ve ailelerine de dönem dönem iyiliklerim olmuştur. Bu gençlerin benden iş talebi olmamıştır. Eşref Ç. Eren Enerji'ye işe yerleştirilmek için başvuru yapmış. Mülakata girmiş ama dönüş olmamış. Eşref Ç'nin annesi bana gelerek oğlunun Eren Enerji'ye başvuru yaptığını, mülakata girdiğini ancak işe alamadığını belirtti. Eren Enerji'ye işe girmesi anlamında benden yardım istedi. Ben de yetkililerle bir şey yapabilir miyiz anlamında görüştüm ancak Eşref Ç'nin geçmişte kamu malına zarardan sabıkası varmış. Bu nedenle işe alamayız dediler dedi. Diğer şahıs Muhammed Ö'nün annesinin de kendisine gelerek yardım istediğini belirten Belediye Başkanı Adnan Akgün, Muhammed Ö'nün annesi kızını evlendirirken bana geldi, salon istedi, parasının olmadığını söyledi. Belediye düğün salonunu verdim, para almadım. Sonra düğünde ikram edilecek pasta kurabiye parasının da olmadığını söyledi, onları da ben aldım. İkisinin de annelerini tanıyorum, ailelerine dönemsel yardımlarım olmuştur. Belediyemiz Çatalağzı'nın namusu. Dolduruşa getirenler var, tahminlerimiz var ama ispat gerekiyor. Şikayetimi geri çekmem yönünde ailelerden beni arayan ya da yanıma gelen olmadı. Olsa da tek diyeceğim şey onları kim dolduruşa getirmiş açıklasınlar, olay ortaya çıksın olacaktır. Şikayetimi geri çekmem söz konusu değildir dedi.